Hayır.
Anne.
Hülya, bak bana dokunabilirsin. Zeynep'e dokunmayın.
Bırak lan Zeynep'i! Bırak!
Ağlama lan! Delikanlı ol, ağlama!
Çocuğumun yuvasını yıktın. Kızımı delirttin.
Geberteceğim ulan seni. Geberteceğim ulan seni.
Kendi kızımı, kendi ellerimle senin yüzünden tımarhaneye yatırdım. Ve sonra ne oldu biliyor musun Zeynep? Senin bu adi annen benim evime geldi. Ve kendi evimde beni öldüresiye dövdü.
Yeter. Yeter, vurma. Vurma.
Bak. Bak kızına bak. Sultan. Şimdi buraya dikkatli bak ki Sultan. Bir daha benimle uğraşamayacağını anla. Benimle uğraşılmayacağını anla. Evet. Sultan, hani benim sizden abim için almış olduğum bir para vardı. Ben onu geri aldım. Fakat size geri vermeyeceğim. Neden biliyor musun? Sürünün istiyorum. Bir de git o adi Efsun'a söyle. Nuran'ı onun elinden nasıl aldıysam kendi oğlumu da onun elinden kurtaracağım. Arda'yı Efsun'dan kurtaracağım. Bu arada dikkat ettin mi bilmiyorum ama sana dokunmadım. Böyle parmağımı dahi oynatmadım senin üstüne. Fark ettin mi? Çünkü senin teninde mikrop var. Çünkü senden böyle cerahat akıyor. Bana bulaşsın istemem. Cemal, Müge ile boşanma işiniz vardı ya. O bu akşam burada sonsuza dek kapandı. Anlaşılmıştır umarım.
Ah be Cemal, şu haline bak. Bana bak. O uçkurunu düğümle, yoksa ben senin öyle bir yerine düğüm atarım ki aklın çıkar. Papatya. Dövmen bittiyse gidelim artık. Daha yapacak çok işimiz var.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Zeynep. Dayanamam. Anne. Anne.